Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de gelin birlikte günlük Excel kullanımımızı hızlandıracak bazı basit yöntemlerden bahsedelim. Şimdi bunlardan birincisi arkadaşlar, Excel'de tarihleri girmek ve tarihleri çoğaltmak. Bildiğiniz gibi Excel'de günün tarihini girmek için kısa yolumuz kontrol tuşuna basın bırakmayın, Shift'e basın bırakmayın, noktalı virgüle bastığınız zaman günün tarihi otomatikman gelir. Şimdi bu tarihi yıl sonuna kadar cumartesi pazar olmayacak şekilde çoğaltmak için normalde bunu bildiğiniz gibi şöyle yana doğru çekeriz ve açılan menüden buradan iş günlerini doldur dediğiniz zaman cumartesi pazar hariç şekilde bu tarihler karşımıza gelir. Şöyle de genişletelim. Bakın dikkat ederseniz 21, 22, 23, 24, 25, 26 cumartesi pazarı atladım. Şimdi bunu yıl sonuna kadar yapmak istediğiniz zaman bu biraz daha uzun sürer. Bunun yana doğru mutlaka şöyle çekmelisiniz ve tekrar benzer işleri yapmalısınız. Oysa ki hiç buna gerek yok. Bakın bu tarihin üzerine tıkladıktan sonra Excel'de çok bilinmeyen, çok kullanılmayan bir özellik olan hemen giriş menüsünde yer alan doldur seçeneklerine geldiğinizde seri seçeneğimiz var. Buna bastığınız zaman açılan seri penceresinde satırlara veri gireceğiz. Tarih olarak gireceğiz. İş günlerini dolduracağız. Birer gün arayla artacağız ve son değerde 31 12 2022 olarak son tarihimizi belirleyip tamam dediğinizde eğer satırlar seçiliyse yana doğru, sütunları seçseydik de aşağı doğru tarihler bakın otomatikman dolduruldu. Tabi diyezler burada bildiğiniz gibi sığmadı anlamına geliyor. Şimdi aslında burada ikinci yöntemden de bahsedeyim. Tabloda diyezleri genişletmek için genelde alışkanlığımız şuralara çift tıklamaktır. Bu Excel'de çok önerdiğimiz de bir yöntem değil. Neden değil? Örneğin şurada daha uzun bir metin olduğu zaman en geniş sütundaki hücreye göre genişletir. Onun yerine gelin bakın buraya tıklayın. Ctrl Shift sağ oka basalım. Bunu bastıktan sonra da bu hücreleri otomatikman genişletmek için gene biçim menüsünden sütun genişliğini otomatik ayarla ya da kullandığınız versiyonlara göre de en uygun sütun genişliği seçeneğini seçtiğinizde bakın bu şekilde otomatikman bunlar genişler. Hatta bunu bir Gantt şemasına dönüştürmek istersek de hemen buradan şuradaki giriş menüsünde yer alan hizalama seçeneklerinden metni yukarı döndüre basalım. Biraz satırı şöyle hafifçe genişletelim ve buradaki verileri tekrar seçiyorum. Tekrar biçimden sütun genişliğini otomatik ayarla dediğiniz zaman bakın buradaki değerler otomatikman karşımıza düzgün olarak gelir. Excel'de birinci yöntem tarihi otomatik olarak çoğaltmak. İkinci kısa yol ise aslında tarih hücreleri otomatik olarak gördüğünüz gibi genişletmek.
Kullanacağımız üçüncü bir yöntem, belge içinde sütunları yer değiştirmede kullandığımız bir yöntemdir. Bu da çok bilinmez. Örneğin buradaki D sütununda yer alan verileri A ile B'nin arasına almak için genelde yapılan burayı kes demek ve B'nin üzerine gelip sağ buton kesilen hücreleri ekle demek. Bu bilinen, kullanılan bir yöntem ama onun yerine aslında bunu bakın sütunu seçin, çizgiye gelin şu şekliyle. Çizgiye geldikten sonra da 4 oku görün. Şu şekliyle bakın siyah başlı 4 ok. Shift tuşuna basıp sol butona da basıp A ile B'nin arasına geldikten sonra bakın şöyle hareket ettirdiğinizde görürsünüz. Önce fareyi sonra Shift'i bıraktığınız zaman sütunlar arasında yer değişimi otomatikman yaparız. Bakın tekrar yapıyorum. Bunu buradan Shift'e bastım, yana doğru çektim. Bakın taşıdım. Bunu tekrar seçiyorum. Shift'e basıp A ile B'nin arasına getirip önce sol butonu sonra Shift'i rahatlıkla bırakabiliyoruz. Burada farklı bir yöntem olarak eğer bunu hiç klavye tuşunu kullanmadan yapalım dersek şunu tekrar şuradan şöyle alalım. Bakın buraya aldığınız zaman burada boşluk oluşur. Normal sürükle bırakla yaptığınızda. Şimdi aynı şekilde D'yi seçiyorum. Çizgiye geldim. Sağ butona basıyorum. Basılı tutup B'nin üzerine getirip sağ buton basılı iken bıraktığınızda açılan menüde bakın buraya taşı buraya kopyala seçenekleri var ama alta doğru indiğinizde sağ ötele ve kopyala, sağ ötele ve taşı gibi sağ buton seçeneklerinden yararlanabiliriz. Sağ ötele ve taşı dediğiniz zaman da bu sütunları buradan bakın yer değiştirebiliriz. Dördüncü bir seçenek olarak bakın çok bilinmeyen dördüncü bir yöntem olarak bu olabilir. Şimdi bir de çok ilginç bir yöntem var. Gene sayfa 1'de yapalım. Excel'de seçtiğimiz alanın köşe noktalarında hareket etmenin çok güzel bir yolu vardır. Ctrl A'ya bastığınız zaman bakın tüm tablo seçildi. Şimdi bunun başlangıcı A1 ve H1'de bakın A bir köşe A1, öbür köşe H1 ama bu kaçta bitiyor acaba? Şimdi bunu kontrol aşağı oka bastığınız zaman da seçimin bozulduğunu görürsünüz. Peki burada seçimi bozmadan listeyi kontrol etmenin, listenin en altına gitmenin yolu nedir derseniz de burada çok güzel bir yöntemimiz var. Bu çok bilinmez. Belki birçoğunuz da ilk defa duyuyorsunuz. Kontrole basıp basılı tutup Escape'e basalım. Kontrole basın, basılı tutun. Nokta tuşuna bastığınız zaman bakın A1 hücresi aktif oldu. Tekrar noktaya bastığınız zaman H1 hücresi aktif oldu. Tekrar noktaya bastığınız zaman dikkat ederseniz en alttaki hücre aktif oldu bakın. Tekrar noktaya bastığınız zaman da diğer köşe aktif oldu. Burada kontrol nokta ifadesi seçtiğimiz bir alanın köşe noktaları arasında hareket etmek için kullandığımız belki de Excel'de en az bilinen kısa yollardan bir tanesidir. Buna benzer kısa yolları videomuzun altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Hep beraber bakar, izler, öğreniriz.